Çok güzel bir şekilde almış. Bu tarafa gel. Bu, bu tarafa gel. Gravyon cihazımızda burada metal tespiti yapmıştık. Şimdi gradiometremizle de e, çekeceğimiz alanın dışından e, yaklaşık bir, bir metre dışından çekerek çekimimize başlamış bulunmaktayız. Bugün kendi üretimimiz olan Shadow Gradiometre'yi sizlere tanıtmak istiyorum. Application'ımızdan Shadow Viner'ı açarak kalibrasyonunu gerçekleştireceğiz. Kuzey-güney olacak şekilde. Burada kalibrasyon düğmesine basıyoruz. Yaklaşık bir otuz kırk saniye sürüyor. Bunu bekliyoruz. Daha öncesinde tabii pusulamızda açıp baktık yön tayinimizi. Ondan sonra bulunduğumuz çakıllık alanı çekimini gerçekleştireceğiz. Ve neler yaptığını hep beraber izleyeceğiz. Kalibrasyonumuz tamamdır. Buradan yeni ölçüm diyoruz. Adım sayılarımızı geliyoruz. Burası yaklaşık ne diyeyim on beş on beş. Burayı çekebiliriz. Bir de çekim yapacağımız alanları ne kadar geniş çekersek o kadar okuması bizim için daha iyi olur. Adım sayımızı da otuz. Doğrusal tarama dört buçuğa dört buçuk bir çekime ölçüme başla diyoruz. Gazamız mübarek olsun. Keyifli seyirler.
Evet dostlar, Çetin ustamız üç boyutlu haritayı çıkarırken biz de aynı zamanda cihazın canlı data görüntüsünü nasıl çalıştığını dinleyelim.
Arkadaşlar canlı datamızı açtık. Canlı data çekim yapmadan önceki bölgemizdeki boşluk, metal, herhangi bir metal türevi olup olmadığını canlı datayla bakıyoruz. Şu an canlı datamıza baktığımız zaman toprak değerleri sıfırlarda. Şimdi şöyle iç kısma doğru biraz yürüyelim. Stabile geçti. Şimdi boşluk içerisine girdiğimiz zamanki tepkileri ve metal gördüğü zamanki tepkilerine şöyle bir bakalım. Ondan sonra burada çekimimizi yapalım. Şimdi kalibre yaptığımız yöne doğru, istikametine doğru başta probumuzun ucu aşağı değecek ve ön yüze doğru bakacak. Şimdi bakıyoruz buradaki tepkileri. Buradaki çakıl yığımındaki tepkiler ne? Göçük var mı? Yok mu? Onu hep birlikte canlı canlı görelim. Evet, eksi bir, eksi iki. Buradakilerde biraz bir göçme var. Yer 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 boşluklar var. Zaten yapının içine girdik. Eksi dört, eksi beşlere kadar düşmeye başladı. Şurada az önce bir metal tespiti yapmıştık ya. Bak tam üstüne geldiğimiz zaman burada kırmızı atıyor. Bunu rahat bir şekilde cihazımız yakaladı. Şu an boşluğun içindeyiz. Şu an duvarındayız.
Yani bir mezarın üstündeyiz, öyle mi?
Evet. Evet. Şu an iç kısmına giriyoruz. Evet, boşluk burada düşmeye başladı. Eksi bir, eksi ikilerde. Yer yer eksi üç ve eksi dörtlere kadar düşmeye devam ediyor. Boşluğun içinde olduğumuzu gösteriyor. Evet. Eksi bir, eksi iki. Bu taraftaki duvarını gördük. Bu taraftaki duvar kısmına bir bakalım. Gene probumuz aşağıda. Yönümüz yazıların olduğu istikamette. Duvarı biraz daha dışarıda anladığım kadarıyla bunu.
Ama hala boşluğun içindeyiz. Hatta şu an buralardaki göçük olmayan kısım herhalde oraları biraz daha aşağıda olduğu için göçük. Buralarda eksi altılara, eksi beşlere kadar ciddi düşüşler yaptı ama buralarda kırmızı gibi atmadı. Evet. Sonunda da e, duvarımızın yan kısmını yakaladık. Bak Tacım, burada yan kısmını yakaladık duvarın. Şimdi iç kısma geçelim bakalım tekrar. Bak değerler düşmeye ve mavi olmaya başladı. Evet. İçine girdik. Şu kısımlarda boşluk ibaresi biraz daha fazla. Evet. Ekran ibaresi daha fazla.
Canlı data çalışma prensibini gördük, şimdi ise çekimimize devam edelim.
Evet sevgili dostlar. Yaptığımız çekimin son iki sırasına geldik. Ee, çekim yaptığımız alanın dışına çıkacak ve başlarken de dışından başlayacak şekilde başlarsak bunlar bize çektiğimiz çekimlerde okumamızda cihazın işlevini yerine getirmesinde kolaylık sağlar. Evet sevgili dostlar. Şimdi çekimimizi kaydedip hep birlikte sonucu görelim. Evet. Göçüklüğümüz mevcut. Ama metallerimizi çok güzel bir şekilde almış. Bizim tespit ettiğimiz yaklaşık üç parça metal vardı ama görüntülememizde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane metal mevcut. Hatta şuradaki metalimiz de bayağı bir iyi. Hatta yer yer boşlukları var. Çünkü o zaman zarfında bir göçüklük yaşamış. Şöyle bir derinliğine bakalım. Ne demiştik videonun başında? Yaklaşık bir buçuk iki metre demiştik. Doğru mudur? Şimdi yığma zemin tipinden yumuşaklığı bire getiriyoruz. Çarpı sıfırda e, gamamızda bir altı bir sekizler yeterli olur. Hatta ikiye kadar da çıkartabiliriz. ikiye kadar çıkardığımız zaman da boşluk yeri zaten gördük. Şimdi derinliğimize bakabiliriz. Ne demiştik? Yaklaşık iki metre demiştik. Doğru mudur? Evet. iki metre. Şöyle yapalım. iki metrede şunu Evet. Boşluğumuzda böyle. Bayağı da büyük bir mezarmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça metalimiz var. Bu şekilde takipte kalın, gölgede kalın.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do.